Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Henry Stickman oyununu oynayacağız. Bu oyunun bir sürü serisi var. Ben baştan başlayacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle amacımız bu bankaya girmek. Lazeri deneyelim. Ya bizimki var ya. Niye böyle bir şey yaptın? Niye çekilmedin? Neyse. Kürekle girelim o zaman. Ya alt tarafı bir kürek. Şov yapmana gerek yok. Gir hadi. Evet, giriyor. Aha. Gaz. Neyse. Başka seçeneklere bakalım. En iyisi para kılığına girmek. Bizi böyle içeri alırlar bence. Evet, geldiler gördüğünüz gibi.
Yeah, how did we lose one? I think we should throw it in the bank, just to be safe.
Ne olur ne olmaz alıyorlar arkadaşlar. Öyle diyor. Evet, bankaya girişimizi yapacağız herhalde. Gördüğünüz gibi girdik. Aha, kapıyı da kapattılar. Bizimki etrafına bakınıyor. Evet, yakalandık gördüğünüz gibi.
Put your hands in the air.
Neyse, yapabileceğimiz bir şey yok. Bir sonraki oyuna geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuzun ismi Escaping Prison, yani hapishaneden kaçmak. Başlayacağım. Evet.
Oh, you. You're free to go.
Gitmekte özgürsün diyor.
<laughs> Not really, but you've got a package.
Arkadaşlar, ben buraya muhtemelen altyazı koyarım.
Well, you checked it for anything useful, haven't we, Dave? What? Yeah, <laughs> of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job.
Evet, paketi kontrol ettiğini söylüyor. Ama bence kontrol etmemiş. Çünkü gülerek söylüyor yani. Emin değilim. Evet, açıyoruz. Pasta. İçinden kaçmamız için eşyalar çıkıyor. Şu içeceği bir seçelim. Evet, içtik. Ne oldu şimdi? Herhalde zaman durdu. Evet. Polisler de böyle ilerliyormuş biz açarken. Polisi çöpe attık yuh. Bizimkinde de hiç acıma yok he. Bak aldı yedi yine ya. Neyse, kaçtık mı lan?
Aha. Etkisi bitti ya. Ne oldu şimdi? NRG yeni etkileri şunlardır. Mide bulantısı, baş ağrısı, kalp hızı, kalp hızı ve inme veya kalp. Herhalde kalp krizinden öldük. Cep telefonu. Arkadaşımızı, annemizi falan arayak ya. Avukatları arıyoruz. 9 Eylül saat 12:53.
Witness, please continue your testimony.
Evet, tanık ifadenize devam edin diyor.
Okay. I was riding alongside my partner in the armored van.
Arkadaşlar,
Suddenly, spotted a bag on the side of the road.
bu polis şey değil mi? Hani biz bankaya girmeye çalışırken olan polis.
We got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct?
Bizim avukatımız herhalde.
Is it not obvious? Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Well then, what are you waiting for? Present this evidence already.
Evet. Bunu sunalım bence. Çünkü bankaya bununla girmeye çalıştık.
Take that! Is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag?
Evet, burada bir diyalog oluyor.
What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside.
Evet. Dışarıdan bağlaması imkansız olurdu diyordu arkadaşlar burada herhalde.
But then, how did he do it? It's simple.
Çok eskiden oynamıştım.
He didn't. What?
Ne söylüyorsun diyor.
What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there. By this very witness!
Evet, burada
What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating.
biz hapishaneden çıkacağız gibi.
While he was in the bag, he was unconscious.
Doktor analizlerini falan söylüyor.
This is absurd. The witness was attempting to dispose of the body.
Absürt.
He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others.
Bizimki biraz abarttı galiba.
But why would he do that? Why, to dispose of the body, of course. There were millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from the tomb.
Allah. Evet, bizimkinin uyanıp lazerlere değdiği sahne.
He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over.
Saat 13:52'ymiş.
But he's come back to haunt him now. You guys can't, this can't be happening to me!
Evet, polis çaresiz kaldı.
Well, that certainly was an interesting trial.
Evet. Kesinlikle ilginç bir duruşmaydı diyor.
However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickman.
Evet, suçsuzuz. Ve hapishaneden kaçıyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kaçtık. Evet, burada da oyunun sonundayız. Ve bu bir oyunu daha bitmiş oldu. Sıradaki oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyundayız. Bu oyun ismi de Elması Çalmak. Bu oyunda da herhalde bir elmas çalacağız. Adından anladığım kadarıyla.
As the mayor, I hereby declare the Tunisian archaeological exhibit open.
Evet, yeni bir müze açılmış yani oradaki elması gösteriyor.
Yes, thank you.
Evet, bizimki elması görünce hemen çalmaya gidiyor. İçine sızalım, girersek bir şeyler olabilir. Yer çekimi önleyici kapak. Tamam. Bence yeterli, kapatabilirsin. Evet. Şanslısın, hep uzaya gitmek istedim. Uzayda ölecek bizimki. Evet, bu fail oldu. Yukarıdan gideceğim. O yüzden zıplayan ayakkabı. Evet, gitmeye çalışıyoruz ama olmuyor. Ya denize kadar düşmezsin be. Orada deniz mi varmış? Tamam. O zaman ışınlayıcı. Bizimki hiç yapamaz bence ya. Beceriksizdir biraz. Aha gitti. Falcon. Şahin yumruk.
Falcon Punch!
Yeteneksiz ya. Madem yapamayacaksın neden gidiyorsun? Neyse, madeni para atalım. O da almaya giderken biz de girelim. Telle girmek. Tel. Evet, iyi, güzel. Çekiç. Tekte kırıldı be. Peynir. Ya ne neden cidden? Olamaz mı? Tahta. Bizi zıplatsın, biz de karşıya geçelim.
And after that, they just up and arrested him. Whoa, really? Yeah.
Atlayalım, belki kurtuluruz. Madem atlayamayacağım neden bu kadar aksiyon yapıyorsun ya? Elmas diyelim, ne olacak? Oo, adam gitti arkadaşlar.
Elması çaldık gördüğünüz gibi. Bu da böyle bir sondu. Sıradaki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyundayız. Bu oyunda ise herhalde bir uçağa gideceğiz. Evet.
Well, well, look who finally decided to wake up. You've been quite elusive, but your skills make you worth the catch. You'll be perfect for the job. We've been having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan.
Evet. Böyle bir klan varmış herhalde.
You know they're guilty, but we just can't pin them to any crimes. You'll be going under the airship to bring them down.
Üyeleri de bunlar da üyeleri.
I don't need to remind you that we've got you on several charges. Attempted robbery, breaking yourself out of prison, and even stealing a Tunisian diamond.
Evet, bize yaptığımız suçları gösteriyor.
We've got quite a lot of counts on you. Do this job right, and we'll drop all charges against you.
Bizimki çok suç işledi.
Charlie here will be bringing you close to the airship.
Bizimkini niye yalnız aldınız?
The rest is up to you.
Çok suç.
Find a way to bring him down, and you'll be a free man.
<coughs> Ne? Evet. Uçağa bineceğiz anladığım kadarıyla.
Hey, how you want me to bring you in?
Evet, güzel seçeneklerimiz var. Ben direkt topla gireceğim.
Hey, I've been looking at the numbers here. What do you think? Ah, yes. Let me have a look.
Oh. Bizimki girdi.
Go, go, I'll hold him off.
Evet, herhalde bunlar liderleri korumaya çalışıyorlar. Ben roket kullanacağım. Bakalım olacak mı? Vurmaya çalışıyoruz. Bizimki evet duvara yapıştı bildiğiniz. Sandalye. <coughs> Evet. Adamdan kaçtık.
Everyone listen up. We've got a security alert. Keep a lookout for a guy with a big plastic ball.
Evet, haber veriyorlar.
No, no, I'm serious.
Topun içinde bir adam var, geliyor diyorlar herhalde. Telsizden. Atlayalım ya. Kurtuluruz.
Hurry up now, activate the doors.
Kapıları acele edin, kapıları aktif edin gibi bir şey söyledi. Metal yumruk. Evet. Kapıya boslandık resmen.
Hurry up now, activate the doors.
Şimdi acele edin, kapıları aktif edin diyor. Konuşamadım. Fasulye diyelim, ne olacak? Oğlum pırtlayarak da o kadar ileri gitmezsin lan. Adam şaşırdı. Vah dedi. Evet, bizimki yine ona ulaşmaya çalışacak. O adam oraya nasıl çıktıysa helal olsun. Evet. Bence rocket jump. Zıpladık, evet. Aa, tam kapanacakken geçtik.
No, no, this way. Now I've got you.
Yo-yo oynayalım.
Evet, roket attık bir sürü. Biz kazandık. Yeni başarım aldım ayrıca. Kazandık. Evet, bu karşıya atlamamız lazım. Glider. Karşıya geçelim.
Help, help.
Evet. Yardım yardım dese de biz kurtardık kendimizi. Yakaladık onu. Yanında adamlar var, hiçbir şey yapmıyorlar be.
You defeated my right-hand man.
Evet, teslim olduğunu söylüyor bize.
I surrender the airship to you. Great work, Henry.
Bir şaşırdım.
Now just get him to us, and he'll get you the life back.
Hayatını geri kazanmak için onu bize teslim et diyor. Roket.
They're firing on us. Now we can take them down. Return fire.
Oh. Kocaman uçağı aldı ya bir helikopter. Tank. Evet, sertifika doldurmuşuz. Evet, onu onlara teslim ettik. Biz de kaçıyoruz şu an. Son oyuna geçelim bu videodaki. Evet arkadaşlar, bu videodaki son oyunumuzdayız. Bu oyunda herhalde bir hapishanedeyiz. Evet, geçmiyorum. Merhaba Henry.
Welcome.
Arkadaşlardan başlamak gerekti, kusura bakmayın. Evet, başladık.
Hello, Henry.
Merhaba Henry.
Welcome to the wall.
Duvara hoş geldin.
Some of the most cunning and notorious criminals have been here.
Burası en azılı ve ünlü suçluların olduğu bir yer diyor.
And now we have the infamous Henry Stick.
İşte İngilizce'ye tahmin bilmeye çalışıyorum.
You're going to be here for a long time. Grigori, take him.
Evet. Evet, bir kızla beraber hapishanedeyiz.
You wait here until self out.
Kız gördüm orada. Evet, herhalde. Ben aktarımı bekleyeceğim.
All right, let's go.
Evet. Evet.
Have a good time.
Bizi bir hücreye aldılar şimdi. Orada tutsak edecekler herhalde. Işınlayıcı.
Biz nereye geldik lan?
Come on now, brothers.
Yok be, geldiğimiz yere bak ya. Bizimki hiç beceremiyor ya. Bu kadar da kötü kullanmazsın. Lazer uçak hedefli. Evet, şimdi oldu bence. Aha, yine olmadı, düştük. Aa, olmuş. En iyi klanı arayalım. Ha, biz bu adamı yakalamıştık.
Yes, hello. Henry? Where are you? Yeah, in the complex. Called the Wall. Oh, yeah, yes, of course, sir. We'll be right there. Sit tight.
Evet.
I'll let you know when we're close.
2 saat sonra.
Where exactly are you?
Evet, kafeteryadaymışız.
Cafeteria. Map here. Yes, there you are. All right. How do you want to do this?
Evet, matkap arabasıyla gireceğim ben. Aha.
Come on, Henry, we have to go. Get to the airship. I can use this to get there.
Mıknatıs. Evet arkadaşlar, yapamadık. Hasta geçir diyelim. Bu ne? Scooter falan mı? Aha. A, tuttu elimizi.
That was a close one, Henry. But I'm not going to pull you up.
Evet. Yukarı çeker inşallah.
If that was you, I'd become the leader of the Toppat Clan again.
Düşmeyiz.
I just wanted to look you in the eyes as I took it all back.
Bizimki mutsuz herhalde atacak.
Goodbye.
Görüşürüz dedi.